Fine baboons, we all get nervous when meeting the GOAT. Faker actually called you and Nemesis out for.
I think this is it, no? Dude, this is not happening, man.
No!
This can't be real. The account is locked.
Yeah, because of account theft? What?
This is so embarrassing. I can't, man. Oh my god. I don't know. I don't. So it's not banned for feed.
No, I think.
Oh my god.
Ah.
Well, that's it, guys. <laughs> That's it. I don't know what to say. This was not good. Not good. <laughs> Me, man. So what now?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere her zaman olduğu gibi efsane bir videomuz var. Arkadaşlar bu maçın özelliği şu. Baus biliyorsunuz ki şampiyonluk kümesine çıktı Kore sunucusunda. Çok büyük bir başarı. Tebrik ediyoruz kendisini. Ama bu maçta bazı sıkıntılar olmuş. Daha doğrusu bu maç değil, bundan önceki maçlarda da. Bizim Özgür böyle skorları falan koyar. Arkadaşlar son maçlarda bayağı fazla ölüyor. Zaten bu Baus'un oynadığı tarz biliyorsunuz ki intinksiyon. Hani gidip gidip ölmeye odaklı ve minyon kesme odaklı. Hani öldüğü zaman zombi formuyla minyon kesiyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ban yemiş ya da Riot belli bir süreliğine hesabını mı kapatmış, onu tam anlamadık ama hani hesabı kapatıldı. Ondan kesinlikle eminiz. Olayın daha %100 iç yüzünü görmüyor, bilmiyoruz ama ban yediğini düşünüyorum ben. Çünkü daha önce Avrupa sunucusunda da bunu yaşadı. Bu durumu yaşadı. Tabii ki Riot hesabı olduğu için açılacaktır diye düşünüyorum. Ama daha önce bu olay yaşandı dediğim gibi Avrupa sunucusunda da ban yediği olmuştu Baus'un. Şimdi koridorda Kennen'e karşı oynuyor. Bu arada takımında Faker var. Haberiniz olsun, onu da söylemek istiyorum. Bu tarz durumlarda takımınıza Faker geldiği zaman biliyorsunuz ki hani eğer bir content, hani yayıncıysanız, içerik üreticisiyseniz Faker geldiği zaman genelde çok daha ciddi oynarsınız. Çünkü dersiniz ki ulan bu maçı taşırsam YouTube'a video atabilirim, işte daha çok izlenirim gibi şeyler olabilir. Bunlar normal şeyler. Burada Kennen'e güzel bir hasar vurdu. Bu arada AD Sion oynuyor şu an sürat coşkusuyla. Hani tank Sion oynamayacak. E yeteneğini tutturduğu zaman, özellikle 6. seviyeden sonra E yeteneğini tutturduğu zaman direkt olarak genelde ultisini basıp rakibin sıçrasını falan alıyor. Bu da hani o E yeteneğinin ne kadar önemli olduğunu anlayın. E yeteneği kaçtığı zaman rakibe savaş başlatma mekaniğiniz hiçbir şekilde kalmıyor gibi bir şey. Orta koridor, oo bir dakika, yalnız burada Kennen ilk skoru alıyor ama Baus'un çok da umurunda değil. Gördüğünüz gibi burada minyonları kesiyor.
Minyonları kestiği için çok bir problem yok. Ama arabalı minyon olmadığı için buraya yetişemeyebilir diyecektim ama zaten öldüğü zaman hızlanma da var. Gördüğünüz gibi daha hızlı koridora gidiyor. Tırpan altını da kazanmış. Önemli olan zaten onun için tırpan eşiği. Burada Kennen'i görüyorsunuz. Bu koridoru ittirene kadar Baus buraya gelecek. Burada ne diyoruz? Aslında Baus hiçbir şey kaybetmedi. Baus'un tabii ki öldüğü zaman rakibi altın gidiyor ama Baus'un çok umurunda değil. Çünkü Sion gibi bir karakter outscale dediğimiz geç oyunda çok fazla güçleniyor. Minyon kaybetmedi burada. Arabalı minyon dalgası gelirken de gitti kanon minyonları kesti ve buradaki minyonları alacak. Kennen de bu minyonları alıp üsse dönecektir diye düşünüyorum. Şu an minyon sayısında bayağı bir önde olacak bu arada. Bu minyonları da doğru düzgün bir şekilde alabilirse. Şu an takas istemiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi ormancıyı görmüyor mu diyecektim. Ormancıyı görüyormuş aslında. Kule altı falan yemekten korkuyor olabilir diyecektim. Çünkü hani bu kadar minyon varken kule altı falan yerse çok kötü sonuçları olur onun için. Ama burada kule altı yiyecek gibi durmuyor. Zaten Graves orman. Hani çok da sıkıntı yok açıkçası. Bir de Sion'a kule altı yapsanız bile hani Sion bir şekilde gidiyor. Ölüsüyle oradaki farmları öldürebiliyor. Yalnız orada W'sunu kırdığı için Kennen W'yu patlatamadı ve bayağı bir minyon kaybetmiş oldu Baus. Evet, şu an Baus dediğim yalnız burada bir kere daha ölebilir. Daha Kennen hiç üsse dönmeden ikinci kere ölürse işte bak böyle durumlar sıkıntı olabiliyor. Niye? Adam daha üstüne hiç dönmemiş. İki kere öldüğünüz zaman adam çok fazla altında üstüne dönüyor. Bu da biraz sıkıntı açıkçası. Ve burada bir kere daha düşüyor. Bakalım buradaki minyonları temizleyebilecek mi? Minyonları temizlerse yine çok büyük bir problem yok aslında. Ama temizleyemeyecek gibi duruyor derken Kennen'e bayağı bir hasar vurdu. Bu sefer de ışınlarını atıyor. Bakalım Kennen'in kaç altın var? 2400'e 2000 altın. Bunları da aldığı zaman 2400'e 2000 altınlık bir fark olmuş olacak. Aslında öyle inanılmaz bir problem değil Kennen Sion eşleşmesinde. Evet, koridorda hemen ittiriyor. Kennen'in o ultisini kullanmış yalnız. Kennen minyonları kesmek için ultisini kullanıyor. Burada Baus'un tek amacı buradaki minyon dalgasını gelmek. Buradaki minyon dalgasını temizlemek. Ve Q yeteneğini geldi. Q'yu sonuna kadar çekti. Ve burada minyonları temizlemeyi başaracak büyük bir ihtimalle. E yeteneğini attı. Ama orada Kennen'e yetişmek çok mümkün değil. Çizmesi de var Kennen'in ve minyonları kesiyor. Bir tane minyon kaçırdı. Bu kadar önde minyonları ittirdiği için Baus'un keyfi yerinde yani haberiniz olsun. Ama işte ban yemesine sebep olan olaylar yaşanmaya başladı arkadaşlar. Ya ban mı? Hesap artık Riot hesabı olduğu için bir sıkıntı mı oldu? Tabii ki bunda hani %100 ban yedi falan filan. Korece yazdığı için ben çok anlamıyorum. Hani çoğu insan anlamadı zaten. Korece yazıyor. Onu da zaten bizim editör size gösterir olayı. Bu arada minyon sayısında şu an çok iyi bir durumda. 3 kere değil 2 kere ölmüş olsa emin olun çok iyi olacaktı. Şimdi bak.
Bazı şeyler sıkıntıya girdi. Niye diye soracak olursanız, o yalnız Graves geldi. Tam bunu söyleyecektim. Sıçrası yok, ışınlanı yok ve ultisi yok. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bir sonraki ölüşünde yeteri kadar şey kazanamayacak. Yani minyonları öldüremeyecek. Öldürse bile ışınlanı falan olmadığı için rakip takım buraya minyonları ittirip kuleye vurabilecek veya minyon kaybettirecek. Gördüğünüz gibi şimdi ışınlanı falan olmadığı için veya ultisi böyle bir senaryo ile karşılaşmış oluyor ve Baus'un en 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 üzüldüğü olaylardan biri 6 tane minyon orada kaçmış oluyor arkadaşlar. Seviye farkı da açıldı şu an. Bir seviye fark var. Şimdi minyonları normalde full ittirir ama burada ittirmiyor çünkü ittirdiği zaman ölebilir. Burada hani olabildiğince yavaş vuruyor ki rakibine minyon kaybettirmek amacı. Burada artık Kennen çok güçlü olduğu için de rakibinin üzerine gidip E yeteneğini tuttursa bile ultiyle üstüne gidemiyor. Hatta Kennen onun üzerine gidiyor. Kennen yalnız ultisini de kullandı. Bakalım burada Baus'u düşürebilecek mi? Düşürmeyi başarıyor. Minyonları alabilecek mi Baus? Minyonları alabilecek gibi duruyor ama hepsini alamayacak. Kitle kontrol de yedi. İşte burada ölmemesi lazım. İşte bu hadi diğeri neyse ama burada öldüğü için plakalar gidiyor. Minyonlar gidiyor. Bir sonraki minyon dalgası da gidecek. Çok kötü bir sonuç oldu Baus adına bu ölüm. Yani işte nerede öldüğü çok önemli. Şimdi burada ölürken problem yok. Ama siz burada öldüğünüz zaman orada minyon dalgası da olduğu zaman bakın rakip 2 tane plaka aldı. Üzerine 2 minyon dalgası kaybettiniz. Diğerine vurmaman lazım Kennen. O kadar da değil. Hani üste dönmek istemiyor olabilir belki diyeceğim. Ama üste dönse sanki daha iyi. Diğer plakayı alamadı çünkü. Şimdi de Baus geliyor. Şimdi bakın 1000 altınlık bir burada fark var. Yani aslında Baus'a karşı şu an üste dönmezse Kennen üstünlüğü yok. Hani altın olarak bir üstünlüğü yok. Tabii ki eşya farkı var. Hani iyi bir eşya dizilimine sahip Kennen ama burada bir plakasını daha alıyor. Kennen'in hiçbir şeyden korkusu yok. Bir plaka daha almış oluyor buradaki durumda. Ama tabii ki burada Kennen bir şekilde üste dönmesi gerekiyor. Şimdi Sion bir şekilde ölmezse ve Kennen üste dönmek zorunda kalırsa ne olmuş olacak? Sion plaka alacak, tempo kazanmış olacak ama tabii ki Sion ölmezse. Burada onu parantez içinde açalım. Şimdi olayı anlatayım. Sion ölmedi, koridorunda durdu. Gerekirse Xin Zhao bir kere geldi. Kennen'in canını azalttılar. Kennen'in üste dönmesi gerekiyor. Zaten üzerinde de altın var. Kennen üste dönmesi gerekiyor. Üste döndüğünde tahrip rünüyle Sion koridoru çok rahat ittirip gidip kuleye vurabilecek. Ya da kuleye vuramadı diyelim. Minyon dalgası yok. Buraya gelecek. Diğer minyon dalgasını burada karşıladığı için de daha rahat bir oyun izleyecek. Ve Kennen burada ultisini tekrardan açıyor. Ve Sion'u tekrar düşürecek gibi duruyor. Q geldi. W son anda geldi. Sıçra atabilir yalnız Kennen.
Oo, E yeteneğiyle gidip W'sunu da vurdu. Burada minyonları temizleyebilecek gibi duruyor mu? Kennen'in kitle kontrolü Sion'un pasifini harbiden sıkıntıya sokuyormuş. Kennen üste dönmeden yine Sion'u 3 kere öldürdü. Ya önemli olan bu. Rakibi bir şekilde üste döndürmesi lazımdı. Üstüne döndüremedi. Hatta öldü. Burada da ne oldu? Minyonları ittirecek Kennen. Mis gibi çok fazla altınla, bakın 2000 altınla üste dönmüş olacak. Yani şimdi biliyorsunuz Baus normalde böyle oynamıyor. Yani tabii ki de ölüyor ama çok daha mantıklı yerlerde ölüyor. Bu maçta biraz garip yerlerde ölmüş. O konuyu zaten görüyorsunuz kendiniz. Heh, bak üste dönse bu olacak işte. Mesela Sion gelecek buraya kadar. Kennen'e atıyorum gerekirse ölecek ama minyonları ittirecek gibi düşünebilirsiniz. Ve Q'sunu da bozdu burada Sion'un. Bakalım burada Kennen düşürmeyi başaracak mı Sion'u tekrar? Burada bir daha ölürse kuleyi verir. Ultisini kullandı mı? Ultisinin de önüne geçti. Ultisini kullanıyor. Q'yu da vurdu. Bakalım Kennen'in E yeteneği var mı? En kötü sıçra atacak. Hop, E yeteneği geldi ve burada Sion'un kulesi büyük bir ihtimalle gitti derken sıçrası var. Sıçrası varken, ay sıçrası var diyorum. Işınlanı var. Bu arada Faker'da 0-2-1 oynuyor maçta derken ben der demez skor almayı başardı gibi duruyor. Aynen aldı. Hatta diğerini de mi öldürecekler? Aynen diğeri de öldü. Kırmızı güçlendirmesi var çünkü. <laughs> Ulan 0-2 oynuyor dedik. Adam 2 skor aldı. Işınlanı geldi. Sion buraya ışınlan atacak. Kennen de üste dönüp ışınlan atabilir isterse. Ama öyle bir niyeti yok. Zaten Sion'un onu öldürme ihtimali yok şu an. Niye? Çünkü ultisi yok. Kennen de o yüzden çok rahat bir şekilde kuleye de vuruyor. Sion'u da dürtüyor. Her şeyi yapıyor. 3 seviyelik bir fark oluşmuş. Ya bu maçtan sonra ban yemiş olma ihtimali benim gözümde daha fazla <laughs> aslında. Yani tamam int Sion oynanır ama bu çok büyük bir fark açılmış yani. 3 seviye fark var. Yalnız Kennen oraya ultiyi açabilecek mi? Ultisi var aslında. Orada ultiyi de açıyor ama Xin Zhao Pyke'la beraber burada skoru almayı başarıyorlar. Şimdi bu Sion için çok iyi bir şey işte. Şimdi Kennen 30 saniye burada yok ve buradan tahrip rünüyle plakaları alacak Sion. Aa, dakika 14'ü geçmiş. Hii. Çok kötü. Neyse burada gidip hemen buraya ölecek. Büyük bir ihtimalle minyonları çekmeye çalışıyor ama Graves izin vermedi bakın. Bu minyonları Sion çok rahat bir şekilde ittirecekti ve Graves buna izin vermedi. Bu çok önemli bir kazanç Kennen için. Burayı da ittirse bayağı bir süre Sion rahatlayacaktı ama burayı ittirtmediği için sıkıntı büyük Sion adına. Evet, ilk eşyasında bitmiş oluyor. Prowler's Claw of Sinsi Pençe'yi de bitti. 10. seviye artık Kennen'i öldürme ihtimali şu eşyadan da dolayı yok arkadaşlar. Oradan gerçekten iyi can geliyor. Can yenileme geliyor. Hani bunlar güzel. Bu tarz bir Sion'a karşı bence fena olmayan bir eşya seçmiş Kennen.
Oo, bir dakika. Kennen yine ultisini açıyor. Bak buradaki en büyük artı, Kennen ultisini açtığında hem minyon dalgasını temizliyor hem de Sion'u öldürmeyi başarıyor. Bu da hani minyon dalgası temizlendiği için bakın kitle kontrolünü atıyor minyonları öldürmesin diye. Kennen harbiden Sion'u çok iyi oynamış Sion'a karşı yani. Bu Sion'a karşı nasıl oynanır diyorsanız harbiden böyle yani. Harbiden çok iyi oynamış. Koridoru hiç ittirtmemiş. Bu arada 24'e 12 skor ama 8 kere zaten Sion ölmüş. Sion'u çıkartsanız maç eşit gibi bir şey yani. Onu da belirtelim. Oo, yalnız Pyke orada bir şeyler deniyor. Leminem. Oo. Ezreal bir şeyler denedi ama hop. Baus oyundan düşmüş gelmiş. Daha tırpanı bitmedi. Dakika 16. Daha tırpanı bitmedi. Baus'u hiç böyle görmemiştim ben. Gerçekten söylüyorum. Ben görmedim. Hani belki çok izlemediğim için olabilir vesaire olabilir. Ben bu şekilde Baus'u çaresiz hiç görmedim. Adam sürekli böyle kendisine yapacak, oyunda yapacak bir şey buluyordu. Ama burada gerçekten çaresiz. Yapacağı doğru düzgün hiçbir şey yok diyebilirim. Oo, orada Pro School Sinsi Pençe'yi basıyor ama Kennen'e yeterli olmuyor. Kennen iki eşyayı bitmiş şu an. Faker bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zeri iyi, hani Zeri fena olmayan bir durumda. İyi durumda dersek yalan olur. Fena değil diyelim. Pyke skorları almaya devam ediyor. Oo, Kennen ışınlarını alt koridora üst koridora kullandı. Sion için güzel bir sahne bu. Bakalım orada Ezreal'ı düşürmeyi başarabilecek mi? Ezreal düşmedi. Bakalım Ezreal ultisi geliyor. Ezreal ultisine düştü. Ay, orada Ezreal'ı öldürse belki bir geri dönüş olurdu. Triple geldi. 3'te 3 geldi Zeri'den. 0-10-1 oldu skoru. Maçta Baus olmasa maç tamamen skor anlamında neredeyse eşit oluyor. Sadece bir skor fark oluyor. O da zaten çok önemli değil ki Zeri de şu an iyi duruma geldi. Ve karşıda Graves, Renekton ve Ezreal var. Şimdi Zeri'yi öldürmek için tek olay Nautilus. Nautilus olmadığı sürece bu maçta Zeri ölmez arkadaşlar. O yüzden de aslında Zeri hani güzel bir durumda diyebiliriz, Nautilus'u yakalanmadığı sürece. Şimdi burada kuleyi de alıyor. Direkt olarak ışınlarını kullanıyor. Bu arada Nautilus'un ultisinden kaçmak mümkün değil Zeri adına. Ama hani ultisini başkasına kullanır vesaire olur, bir şey olur. Yalnız buraya savaş gelmiş. Buradaki savaşta bayağı Sion ayıklayacak burayı. Baron yalnız. Bunun devamında Baron bu ışından çok iyi çünkü Kennen'in ışınlarını yokken buraya ışından attı ve buradaki takım savaşını kazandılar. Oyun birden dönebilir. Altın farkı tamamen eşit. Daha Baron alınmadan yalnız Kennen buraya geliyor. Kennen gelmeden burayı almaları lazım. Ya da Faker'ın Kennen'i tutması lazım. Hangisini yapacaklar bilmiyorum ama bu Baron gelecek gibi duruyor. Sıçrasını kullandı direkt olarak Kennen. Burayı taşıyan isim mi oluyor? Yalnız Baus zombi formuyla orada Baron alıyor.
Zombi formla Baron'u aldı Baus. 1-11-5'e geldi skoru. Orada Kennen'in sıçrası da gitti. Bu da bir avantaj kırmızı takım adına. Evet, bakalım şimdi Ejder'de bir şeyler olacak mı? Onu da merak etmiyor değilim. Baus artık hiç savaşlara gelmeyen adam savaşlara geliyor. Niye? Yan koridordan gerçekten hiçbir şekilde gidemiyor. Giden herkes onu öldürebilecek seviyede. O yüzden de hani şey değil, bu arada minyon sayısında bu kadar çok ölmesine rağmen yine iyi bir iş çıkartmış ha. 173 minyonu var. Hiç fena değil. Orta koridordan kuleyi de alıyorlar tahriple beraber. Gayet iyi bir olay bu. Oo, yalnız Baus burada yakalanmış. Burada düşecek. Yapacağı herhangi bir şey yok. Minyonları kesebilecek mi? Onu da kestirmeyecekler büyük ihtimal. Burada yalnız Kennen'i düşürecekti neredeyse. Baus burada bedavaya öldü diyebiliriz. 1-12-5. <laughs> Takımında Faker var. Adam 12 <laughs> öldü. Baus'un da makarası bu abi. Yumu'yu da bitmiş. Şu kayacıları kesiş şekline bayılıyorum şu adamın ya. Evet, Kennen alt koridorda hemen bunu kullanması lazım. Hemen buradan ittirebildiği kadar ittirip takım arkadaşlarında da savaşmaması lazım. Mesela buradan devam edebilirdi ama takım arkadaşları öldü. Kennen üstüne döndü, o yüzden base atıyor. Tempo kazanmak için. Niye? Alt koridora gidecek şimdi. Alt koridora aynısını yapabilir. Tabi orta koridorda savaş çıkmazsa ki ultisini kullandı orada Nautilus'u yakaladıkları için gayet güzel bir şekilde Nautilus'u yakalıyorlar. Orada bakalım Ezreal'a gidecekler mi? Ezreal oradan kaçmayı başarıyor. Şimdi bak, bu çok iyi bir üsse dönüştü az önceki. Niye? Üste döndü, hemen alt koridora geldi. Kenan üst koridoru temizlerken hemen kendisi alt koridoru ittirecekti. Oradan öyle tempo kazanmış olacaktı. Bayağı önemli bir hamle az önceki olay. Haberiniz olsun. Üf, Graves de çok iyi vuruyor yalnız. Sion öldü. Şu an yan koridora falan hiç gitmiyor dikkat ettiyseniz. Yan koridoru neredeyse unuttu. Kennen şimdi alt koridora gittiği için Kennen'in oraya gidiyor. Kennen dördüncü eşyasına çok yaklaşmış. Rabadon alacak büyük ihtimal o eşyayı da. Yalnız ultisini kullandı burada. Çok gereksiz bir ulti. Takım arkadaşları geliyordu. Bakalım Ezreal'ı yakaladılar ama Ezreal duvarın arkasına gitti. Oraya sinsi pençesini kullanıyor. Son anda Ezreal düşmüyor. Yalnız Zinza'ya Kennen ultisi geldi. Oo, Faker'dan güzel bir bubble. Burayı Zeri toparlayabilir. Zeri toplayabilir burayı. Nautilus içeriye girdi ama Nautilus için günün sonu oluyor. Burayı Zeri toplayabilecek mi bakalım. Yok, oradan bir şey çıkmadı. Ejder de yok. Yani oyunu uzatmak için bir takım savaşı kazanmış oldular derken burada bir savaş oldu. Renekton da düşecek. Gayet güzel. Faker 2'de 2 yapıyor. 6-2-8'e geldi Faker. Zeri 11-5 ama Baus var orada. Unutulmuş bir 1-13-6 <laughs> skoruyla Baus hayatına devam ediyor. Abi şu an bence, yani bu bilmiyorum benim görüşüm. Tabii ki Baus bu konuda daha iyidir. Ama yan koridora bir şekilde ışınlanı yokken Kennen'in yan koridora gidip Kennen'i yan koridorda oyalayıp Kennen yokken takım arkadaşları daha güçlü ya. Sonuçta Grace'le Kennen güçlü. Böyle olduğu için de hani Baus sanki Kennen'i yan koridora götürse daha iyi derken Baron geldi. İkinci Baron. Hatta altında 3000 altın önde kırmızı taraf. Yani böyle bir şey ben gerçekten son dönemde görmedim.
Hop, orada yalnız yine bir şeyler deniyor. Baron güçlendirmesi varken ışından attı. Niye? Tempo için. Ama burada bu öldüğü için Hextech ejderini rakibe verebilirler şu an. Bunu da verirlerse bir sonraki ejder ruhu olmuş olacak. O da sıkıntı biliyorsunuz ki. Yani başka ejder ruhu olsa okey de Hextech ejder ruhu çok güçlü biliyorsunuz ki. Oo, Zeri'den güzel bir kronometre geldi. Zinza çok iyi korudu Zeri'yi. Bakalım Zeri'ye gidebilecek mi Renekton? Gitmeyi başardı ama Zeri'yi o kadar düşürmesi kolay değil. Oha! O nasıl bir damage? Oy! Graves çok iyi oynadı burayı ve Ejder'i yalnız almayı başarmış mavi takım. Bir tek Faker ölmemiş. Baus yine çok bedava öldü gibime geldi benim. Neden ban yediğini şimdi anlıyorum aslında. Ya dediğim gibi ban mı, işte Riot hesabı mı kapandı vesairesini bilmiyoruz. Onu da hani alt yazıyla tekrar tekrar söylüyorum. Korece olduğu için ne olduğunu bilmiyoruz ama adamın hesabı dün girişe kapatıldı. Bundan kesin emin olabilirsiniz. Hop, burada üstüne dönüyor. Kennen'e yakalanmadan tekrar alt koridora gidiyor. Bu arada 230 milyon hiç fena değil. 14 kere ölen bir oyuncu için. Ya şimdi 14 kere öldü ama çok kötü yerlerde öldü. Bak onu unutmayın. Bu adam 14 kere daha önce öldü mü? Öldü abi. Ama öyle güzel yerlerde öldü ki mesela dakika 29'da 350 milyon kesti 14 kere ölüp. Buradaki olay bu adama minyon kestirtmemek. Baus gibi bir oyuncuya da dakika 30'da 240 milyon kestirttiyseniz bu karşı takım için iyi bir şeydir. Bunu unutmayın. Yalnız Kennen ultisini kullanıp Baus'a çok fazla hasar vuruyor. Rabadon'u da bitmiş çünkü. Evet, üstüne dönüp bakalım ne alacak. Bir sonraki eşyası ne olacak ben merak ediyorum açıkçası. Zeri 13'e 6 skora gelmiş. Zeri de maçı taşımak için elinden gelen her şeyi yapıyor Faker'la beraber. Pyke de 13 kere ölmüş. Onu da atlamayalım. Bunların hepsi olurken Pyke de 13 kere ölmüş. Bak burada üste dönmese sanki devam etse daha iyi değil mi ya? Yalnız buraya geliyor. Uf. Kennen ne hasar vurdu be. Zeri de düşüyor. Oh! Bir tek Faker ayakta kaldı. Nautilus'u düşürmeyi başardı. Faker tek başına, tek kişilik dev kadro resmen şu an. Olabildiğince minyonları ittirmeye çalışıyor. Faker da hani Mejai'yi de sayarsak 4 eşya 5. eşyaya gidiyor. Yalnız 2 tane inhibitörü şimdi vermiş oldular. İşte bak burada 2 inhibitörü zaten vereceklerdi ya. Hani zaten bu duruma düşüyorlar. Sanki Baus alt üst koridoru ittirse daha iyi gibiydi ya bana. Bana öyle geliyor yani, bilmiyorum. Hani takım arkadaşları da sabredemiyor. Onu da söyleyelim bak. Tamam Baus çok kötü oynuyor. Ama Baus tam böyle bir şey kazanacak ya. Orada böyle takım arkadaşları ölüyor. Tam böyle kötü yerde ölüyor takım arkadaşları. O biraz sıkıntı. Yalnız Graves'e çok iyi bir hasar geldi Pyke'tan.
Orada Pyke düşürmeyi başarıyor Graves'i. Bakalım orada Kennen'i kovalayabilecekler mi? Smite'ı da attı Faker. Oha! Kennen de ona çok hasar vurdu. O da Kennen'e. Arka tarafa bir ışından geldi yalnız. Baron 30 saniye sonra çıkıyor. Baron'u tekrar alabilirler. Ultisini kullanıyor Baus ama orada Renekton kaçmayı başaracak gibi duruyor ve kaçıyor. Hem Ejder çıktı hem Baron. Şimdi Ejder'i alacaklar. Hextech ruhunu vermediler rakibe. Üzerine de Baronlar olacak. Üçüncü Baron. Hayatımda 3 tane Baron alınıp hani böyle eşit maç görmedim. 3 tane Baron alıp lan hatta gerideler ya. Eşiti bırak, geride adamlar yani. Zaten sadece Baron'un altını saysan 1500'den <laughs> yani 4500 altın oradan geliyor. E şimdi Baronluyken gidiyorsun koridorları ittiriyorsun vesaire. Garip. Zeri yine düştü yalnız. Zeri kardeşim yapma ya. Sen bari yapma ya. Üst koridordan gidiyorlar ama Baus şu an iyi bir yerde duruyor. Arka taraftan ultiyle gelebilir. Kennen'in Banshee'sini aldılar. Bakalım Baus buradan ultiyi kullanacak mı? Kullanmayı başardı. Nautilus'a çarptı ama bu kötü bir haber. Nautilus direkt olarak düştü. Baus ölmek için bayağı bir uğraştı. Bakalım burada Ezreal'a gitti. Ezreal'a gitmesi doğru muydu bilmiyorum. Graves'e gitse Graves skorunu alacaktı belki. Graves de 22 skorla oynuyor ve Faker yine burayı tutmaya çalışıyor. Ama bu sefer başarılı olamayacak galiba. Xin Zhao da düştü. Bakalım Faker bir şeyler deniyor. Kennen içeriye sıçrattı. Zeri doğmuş. Zeri'den çok iyi bir hasar geldi. Bakalım Ezreal düşürebilecek mi Zeri'yi? Faker. Oh, Ezreal'ın sıçrası gitti. Bu nasıl bir <laughs> maç? Oyun bitmedi. Nexus kuleleri de açıldı. Arka taraftan Graves oyunu bitirmeye gidecek gibi duruyor. Faker'dan buraya kadar geliyor. Graves'in orada pustuğunu anladı. Direkt olarak düşürmeyi başarıyor. 25 yük Mejai'si var. Full eşyaya ulaşmış durumda Faker. Hatta çizmesini de bekleme süresinden büyü nüfuzuna çevirdi. Şu an gerçekten Faker'dan bubble'ı yiyen direkt olarak düşer. Hemen alt koridoru ittiriyorlar. Baus ne yapıyor bakalım. 1.16 oldu. 300 minyon kesmiş ama. <laughs> Onu da söyleyelim. Yani Baus bir şeyler deniyor yine ama ultisini kullanıp kaçmayı başardı. Bu da güzel. Ölse daha kötü sonuçta. Kolektöründe tahsildarını da almış. Dominik'i de almış. Hop minyonları. Bu arada bak bu kadar çok hasarlı bir eşya dizilimi var. Adamın 3500 canı var. İşte Sion pasifinden gelen cana bakın. 1702 can. Yani Sion bu yüzden çok güçlü işte. Yani geç oyunda adam sürekli can kazanıyor. Sürekli can kazanıyor. Bu yüzden bu adam minyon kaybetmemek için elinden geleni yapıyor. Ve üstüne 3500 canı alıyor. Baktığın zaman Xin Zhao'nun o kadar canı yoktur. 3000 canı var Xin Zhao'nun. Full tank adam. Ya et tank oluyor orası ayrı. Yalnız oha, Graves attığı hasara bakın. Orada yalnız Graves'i düşürebilir. Bakalım Graves düşüyor. Kennen ultisini kullandı. Yalnız buradaki takım savaşını kazanacak gibiler. Daha Zeri dahil olmadı. Hatta Zoe bile dahil olmadı olayın içine. Bakalım. Graves'i tutmadı.
Evet, Ejder çıkarken bunu kazanmaları çok iyi oldu. Bakalım Pyke Graves'i öldürebilecek mi? Lan! Oh! Ejder'i almayı başardılar. Hextech ruhu iki taraf için de yalnız orada Zoe tek yedi. Ezreal bakalım orayı oynayabilecek mi? Yalnız Ezreal orayı oynadı galiba. Hatta herkes düşürdü. Bakalım Zinza çok iyi bir yerde bekliyor ama Ezreal rakip ormana attı E yeteneğini. Zinza orada. Ezreal'ı düşürmeyi başaracak mı? Yok. Ezreal rakip ormanı çalmaya çalışacak. Hatta çalıyor da. Ezreal da bekleme süresinde azalma konusunda şu an çığır açmış durumda. %61 bekleme süresinde azalması var. 157, bakın 157 şeyi var. Ability haste'i var. 157. Çok fazla. <laughs> Adamın Q'su kaç saniye? 1.75. Q tutarsa direkt doluyor. Bu da çok güçlüymüş. Oyundaki herkes şu an çok güçlü. 2.17'ye geldi. Baus'un da skoru. Yalnız Ezreal tek başına baron alıyor. Adam tek başına baron alıyor lan. Olaya bak. Baus ışınlarını kullandı orta koridora. Koridor ittirmek istiyor. Baus yardır oğlum orta koridordan. Bu arada full eşya alıyor Baus'ta, onu da söyleyelim. Ne kadar ölmüş olsa da geç oyunda herkes full eşya olduğu gibi Baus da full eşyaya yaklaşmış. Yalnız Nautilus düştü. Baron'u alırlarsa belki maçı kazanacaklar. Yalnız Kennen çok iyi yerden gelmiş. Faker'ı direkt olarak düşürdü. Graves direkt olarak Sion'u düşürdü. Ezreal'a nasıl bir hasar Sion'dan. Ama Ezreal Zeri'nin üstüne E yeteneğini atıp Zeri'yi öldürüyor. Ve burada maçı kaybedecekler. Belki Ezreal düşse oyun farklı olabilirdi. Ama Pyke tek başına burayı tutamaz. Ve burada maç bitecek arkadaşlar. 41 dakikanın sonunda maç bitiyor arkadaşlar. Ve kaybediyorlar. Bu maçtan sonra da olanları artık editöre bırakalım. Editör sizlere bu maçtan sonra olanları göstersin. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Cansınız. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.